Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Özellikle bin dokuz yüz doksanlı yıllara damgasını vuran Ninja Turtles, bir başka ifade ile Ninja Kaplumbağalar oldukça popüler olan televizyon eserlerinden bir tanesini ifade etmektedir. Dünyanın en kuvvetli kaplumbağalarının kötülere karşı mücadele vermiş olduğu çizgi film ve filmle seyircisinin karşısına çıkan Ninja Kaplumbağalar pek çok kişinin ilgisini çekmeyi başarmıştır. Ninja Kaplumbağalar nedir? Ninja Kaplumbağaların orijinal ismi, Teenage Mutant Ninja Turtles şeklinde olmaktadır. Fantastik nitelikteki çizgi seri, dövüş sanatlarına hakim olan dört tane mutant kaplumbağayı ve ustaları olan mutant fare, Usta Splinter ile beraber kötülerin karşısında vermiş oldukları savaşı konu edinmektedir. Bu esnada iyi bir ninja olabilmek için eğitimini de sürdürmektedirler. Ninja Kaplumbağalar nasıl ortaya çıkmıştır? Kevin Eastman ile Peter Laird, kaplumbağaların yaratıcıları şeklinde, bin dokuz yüz seksen yedi senesinde ilk siyah ve beyaz nitelikteki Ninja Kaplumbağalar çizgi romanını bin iki yüz dolara yayınlamışlardır. Bu durumun ortaya çıkası ile birlikte kaplumbağalar yer altından çıkıp dünya genelinde bir hit haline gelmiştir. Orijinal Amerikan seri bin dokuz yüz seksen dört tarihinde Mirage Stüdyoları içerisinden çıkmıştır. Kevin Eastman arkadaşı olan Peter Laird ile yapmış olduğu beyin fırtınası esnasında ortaya çıkan bu eser uzaylı olan düşmanlardan kentteki serserilere kadar pek çok kötü karakteri içermektedir. Bu kötü karakterlerin içerisinden en ünlü olanları Shredder ve onun ortağı, ona emir verebilen bir beyindir. Hikaye kahramanlarından bir başkası da kanal muhabiri olan April O'Neil'dir. Kahramanlar, Rafael, Leonardo, Donatello, Michelangelo pizzaya bir hayli düşkündürler. Daha sonraları ise Teenage Mutant Ninja Turtles bin dokuz yüz doksan tarihinde, Teenage Mutant Ninja Turtles iki, The Secret of the Ooze bin dokuz yüz doksan bir tarihinde ve Teenage Mutant Ninja Turtles üç bin dokuz yüz doksan üç tarihinde üç tane filmi çevrilmiştir. Bununla birlikte konu üç boyutlu animasyon teknikleri ile bir kez daha işlenmiştir ve çekilmiştir. Ninja Kaplumbağalardaki karakterler kimlerdir? Ninja Kaplumbağa içerisinde pek çok karakter yer almaktadır. Bu karakterlerin her birinin birbirinden farklı görevleri ve özellikleri bulunmaktadır. Ninja Kaplumbağalar içerisinde yer alan karakterler şu şekilde sıralanmaktadır. Leonardos. Bushido ustasıdır ve aynı zamanda da ekibin lideri konumundadır. Çift Bushido kullanmaktadır ve mavi bir bandaj takmaktadır. Bununla birlikte Ninjato de kullanabilmektedir. Çizgi filmin yaratıcıları ise Leonardo ismini Leonardo da Vinci'den esinlenmişlerdir. Rafael karakteri. Türkçe içerisinde Rafael şeklinde ifade edilmektedir. Takımın kötü olan çocuğudur. Saldırgandır ve hırçın bir yapıya sahip olmaktadır. Çift sahi kullanmaktadır ve kırmızı bir bandaj takmaktadır. Çizgi filmin yaratıcıları ise Rafael ismini Rafael Sanzio'dan esinlenmişlerdir.
Michelangelo karakterinin Türkçe ifadesi Michelangelo şeklinde olmaktadır. Takımın en komik ve aynı zamanda da en haylaz üyesi konumundadır. Uyumlu ve komik bir doğaya sahiptir. Çift nunchaku kullanmaktadır ve turuncu bir bandaj takmaktadır. Aynı zamanda da takımın en obur üyesi olmaktadır. Çizgi filmin yaratıcıları Michelangelo ismini Michelangelo Buonarroti'den esinlenmişlerdir. Donatello ise takım içerisinde bilimden en iyi anlayan üyesidir. Takım içinde şiddete en az başvuran üyesi olmaktadır. Bo kullanmaktadır ve mor bir bandaj takmaktadır. Çizgi filmin yaratıcıları Donatello ismini Donatello'dan esinlenmişlerdir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.